Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün gördüğünüz üzere mukavva makinesi yaptım. Gördüğünüz üzere şurada böyle çok fonksiyonlu, böyle lastik falan hareket ediyor çıkarmak için. Gördüğünüz üzere şurada böyle kağıtlarımız var. Bu kağıtları şöyle ben hazırlamıştım önceden. Bu kağıtları içinde dişliler var. Gördüğünüz üzere şöyle tırtıklı yapıyor. Hadi hemen başlayalım o zaman. Hemen bu birinciyi atıyoruz. Hemen şeyimizi çalıştıralım. Bunları çalıştırdık. Gördüğünüz üzere çok güzel bir tırtık. Hemen tekrardan koyalım şunu şuraya. Şöyle. Biraz zorlanıyor ama idare ediyor. Bayağı çünkü fonksiyonu var, geçiş falan. Ve bu da son. Gördüğünüz üzere şöyle kocaman tırtıklar yaptık. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.